Arkadaşlar, bir önceki videomuzda Şırnak'taydık. Şimdi Şırnak'tan Hakkari'ye gidelim. Bugünkü güzergahımız da bu olsun.
Güvenli yolculuklar.
Burada garaj almışlar. Garaj yeni. Aslında burada değişik bir garaj. Normalde yakıt alabileceğimiz bir şeyler olur. Şimdi yok.
Sağa dönün.
Yol ver de geçecek la.
Düz ilerleyin.
Düz ilerleyeceğiz. Onu bekleyemem o kadar. Şırnak'tan çıktık arkadaşlar. Bir önceki videoda önümüzden tilki geçmişti. Tilki atladı, ezdim onu. Hayvanseverler bir şey söylemesin. Çünkü kaçacak yeri yok. Durabilir miydim? Dururdum. Durunca da yolcu ön camdan fırlayabilirdi. O yüzden hayvanseverler kusura bakmasın. İnsan daha değerli. Çok yakmasın diye 5. vitese atıyorum.
Hayırdır ya? Yollar bayağı virajlı. Dağlara bakın arkadaşlar, dağlara. Burada su var. Acaba suya gitsek ne olur? Gidelim.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Ne olmuyor? Büyük ihtimalle buradan çıkamayız. Çıkabilir mi acaba? Bazen böyle zorladığında çıkıyor. Çıkacak. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, suyun üzerinde de gidebiliyoruz.
Değişik bir otobüs bu. Aynı zamanda bir gemi. Görüyorsunuz, ön kaldırarak gidiyor. Dalgalara vura vura. Şimdi şuradan çıkalım. Pati çeke çeke. Hadi. Görüyorsunuz Doberman. Yeni savunma sanayinde kullanacağız bu otobüsü. Hem de karada hem denizde gidiyor. Ayrıyeten 40 tane de yolcu taşıma kapasitesi var. Karadaki hızı saatte 140 kilometre. Ama denizde o kadar hızlı gidemiyor. Manzara süper. Görüyorsunuz kendi kendine rötarlar yapıyor. Çünkü tasarruf altına aldığım için tekrar aynı hızda gitmeye çalışıyorlar.
Demek ki isteseydik sudan da gidebilirdik. Aytemiz Petrol çalışanlarına selam gönderiyoruz buradan. Hadi biraz basın gaza ya. Burada bir ev mi var? Yok. Bunlar da öyle. Güzel bir manzara. İçeriden gitmek daha güzel. Ya bunlar yine buradalar ya.
Yollar harika. En sevdiğim yollar. Bayılırım böyle tek şeritli virajlı yollara. Var ya. Bu ne ya? Oğlum niye hepiniz durmuşsunuz? Birinizin geçmesi lazım. Thank you very much. Yol ver geri kaç.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sağda ne var acaba? Şu sağa bir bakalım değil mi?
Tekrar hesaplanıyor. Size yeni bir rota bul. Yeni rota bulunuyor.
Adamın fabrikasını yıktık be. Acaba ne fabrikası?
Sağa dönün. Sola dönmeye hazırlanın.
Şurada da bir fabrika var.
Sola dönün.
Hakkari sol taraf, evet değerli arkadaşlar, Hakkari yoluna doğru giriyoruz. Güzel bir çelik konstrüksiyonlu köprü karşılıyor bizi. Hakkari yolları taştan, siz çıkardınız beni baştan. Bir şoför atasözüdür. Çinli bir şoför. Hakkari İstanbul kadar galiba. Bu ne? Abo kebabı. Galiba bu oyunu yapan Hakkari'li. Hiçbir şehri bu kadar güzel yapmamış.
Düz ilerleyin.
Güzel bir cami var burada. Ben şöyle sağdan mı? Hakkari Otogar'ı arıyoruz hemşerim. Hakkari Otogar'ı. Şurası olabilir mi acaba?
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Burada mı acaba ya? Evet, burada. Evet arkadaşlar, Hakkari otogarına gelmiş bulunmaktayız şu anda. Otobüsümüzü yanaştıralım. Ve değerli yolcular, değerli izleyiciler, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.